Evet, merhaba sevgili gençler. Bu sefer sizlere 8. sınıf LGS hazırlık kitapları tanıtmak istiyorum. Bu kitaplar şahane. Fenomen A ve B şeklinde çıkartılmış. Birisi yani A kolay orta ve ileriye de taşıyor. Diğeri direkt orta ileri şeklinde hazırlanmış. Yeni nesile kolay geçiş diyoruz A'ya. Kazanım soruları var, kalıplaşmış iki sorular var ve fenomen yeni nesil sorular var ve tamamının video çözümleri var. İçerisine bakalım. Gerçekten de kitap çok güzel. Albenisi yüksek bir kitap. Şimdi şöyle bir yerden inceleyelim. Evet, aradığım yer geldi. Kazanım sorularıyla başlayan bir bölüm. Tam kare doğal sayılar. Öncelikli olarak kolay sorular, yani kazanım soruları görüyoruz. Peşinden güzel bir fikir, kalıplaşmış iki sorular. Mesela burada bir soru var, hemen benzerini burada görüyoruz. Diyelim ki bunu çözemediniz. Video çözümünden bakıyorsun, hemen sayılar ufacık değiştirilmiş. Bunu çözebilirsin. Diyelim bunu çözemedin, video çözümüne bakıyorsun. Hemen peşinden bunu da artık kendin çözebilirsin. Böyle iki sorular yapmışlar, kalıplaşmış. Yani çok sık karşımıza çıkan sorular. Bunları bitirdikten sonra da orijinal yeni nesil sorular görüyoruz. Bunlar da çok güzel sorular arkadaşlar. Evet. B'de ise direkt orta ve ileri seviye sorular görüyoruz. Hedefi yüksek olanlar için, 20'de 20 yapmak isteyenler, çok iyi bir fen lisesine yerleşmek isteyenler mutlaka ki çözmeli arkadaşlar. Geometri tabanlı sorular da var bu fenomenin. Bir sonraki videomuzda isterseniz ona bakalım. O da çok güzel bir kitap. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.